Değerli misafirler, değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün rektörlük devir teslim törenimiz için teşrif etmiş bulunuyorsunuz. Ee, kısaca ben bir öz, özetleme yapacağım, sonra hocama vereceğim konuşmayı. Ee, altı Eylül iki bin on sekiz taraf, tarihinde e, Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle rektör olarak atanmıştık ve bugün itibariyle rektörlüğümüz e, sona erdi ve e, gönül rahatlığıyla hocam Fatih Altun hocama rektörlüğü devredeceğim. Ee, bu süreçte tabii Erciyes Üniversitesi için elimizden gelen her türlü çabayı sarf ettik. Sizler de şahitsiniz. Ee, hocamla birlikte zaten çalıştık, ekiptik. Ee, Erciyes Üniversitesi gerçekten tarihinde görmediği başarılara imza attı. Ee, TÜRKOVAK açısından tutun da işte sekizinci sıraya yükselmesi Araştırma Üniversitesi'nde, GreenMetric'te dünyada ilk yüze girmesi, Türkiye'de ilk üçe girmesi, daha nice nice başarılara hep birlikte imza attık. Ee, bu başarıların ben daha da artacağını düşünüyorum, ümit ediyorum. Ee, hocamın önderliğinde inşallah. Ee, bu süreçte tabii ki biz elimizden geldiği kadar e, ikili ilişkilerde kurumsal olarak, üst yönetim olarak öğrencilerimizle, öğretim üyelerimizle, araştırmacılarımızla hep birbirimize destek olmaya çalıştık. Eğer e, bir hatamız olduysa veyahut da birini üzdüysek inanın bu kendi nefsimiz için değil, e, üniversitemizin menfaati için, devletimizin menfaati için oldu. E, Ben özellikle e, bu süreçte öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok bir uyum, uyum içerisindeydik ve çok, onlar beni çok sevdi, ben onları çok sevdim. Hocam inşallah siz de aynı şekilde devam edersiniz. Öğretim üyelerimizle, araştırmacılarımızla gerçekten uyum içerisinde çalıştık. Zaten uyum olmazsa başarı olmaz. Başarının sırrı budur. Ekip çalışmasıdır, uyum içerisinde çalışmadır. Ee, öğrenci odaklı bir üniversite olacağız dedik. Araştırma odaklı bir üniversite olacağız dedik. Bunu yapmaya çalıştık. Yaptığımıza da inanıyoruz. Bundan sonra da inşallah hocamın önderliğinde e, üst yönetim olarak e, bu devam edeceğine ben inanıyorum. Hocamla bir beş on dakika içinde görüşme yaptık zaten. E, istişarelerimiz gene devam edecek. Ben her türlü desteği, e, tecrübelerimizi en azından aktarma konusunda hocamıza destek vereceğiz. Çünkü burası bizim üniversitemiz, bu vatan bizim vatan, vatanımız. E, kurumlar e, devam eder. E, özellikle makamlar gelip geçicidir. Önemli olan, ben zaten ilk rektör olduğumda da bunu söyledim. E, benim tek amacım rektörlüğüm bittiğinde hatırlardı, basın mensupları da hatırlar. E, ilk burada yine burada veyahut da bir alt katta e, bu açıklamayı yaparken ilk rektör olduğumda önemli olan rektörlüğün bittiğinde gerçekten e, üniversiteye damga vurmuş, üniversiteyi belli bir yere getirmiş ve arkamda iyi olarak anılmayı isterim demiştim. İnşallah öyle olmuştur. Ee, yani her şeyi üniversitemiz için, devletimiz için yapmaya çalıştık. Ben bu süreçte tabii eşime, aileme çok teşekkür ediyorum. Ee, biraz önce hocamla onu konuşuyorduk. dört yıl içerisinde yirmi yirmi beş gün en fazla izin kullanmışım.
Ee, önemli değil, vatanımız için, e, üniversitemiz için feda olsun. Ee, biraz önce yenge de buradaydı. Siz de hazır olun demiştim. Ee, yani çok zahmetli bir iş. Gerçekten iyi yapmak istiyorsanız, dört dörtlük yapmak istiyorsanız ama e, bu kadar onun yanında ulvi bir e, görev. E, ben tekraren e, hocama çok teş- e, teşekkür ediyorum. Size çok teşekkür ediyorum katılmanızdan dolayı. E, Fatih Hocama bundan sonraki dönemde inşallah üniversitemizin çıtası çok yükseldi. Bu çıtayı daha da yükseltmesini bekliyorum, ümit ediyorum ve e, inanıyorum buna da. E, ben tekraren e, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. YÖK Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, bana dört yıl boyunca böyle ulvi bir mesleği e, tensip buyurdukları için e, inşallah hakkıyla, layıkıyla yapmışızdır diyorum. E, ufak tefek hatalarımız olduysa affola diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun hocam.
Saygıdeğer rektörüm, sevgili protokol, değerli idari akademik personelimiz. Öncelikle ben Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere böyle bir görevi vermelerinden dolayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçte YÖK Başkanımız e, Sayın Profesör Doktor Erol Özvar'ın da gerçekten e, YÖK'te yapmış olduğu uygulamalarla bizlerin önünü açtığını biz her zaman görüyoruz. Kendilerine de huzurunuzda teşekkür ederek kısa bir konuşmayla bu görevi e, hayırlısıyla e, yapmayı e, ümit ediyor, dua ediyoruz. Çünkü bunlar zor görevler. Omuzumuzda yükümüz arttı ama bizim tabii yöneticilik anlamında fakültemizden gelen bir deneyimimiz var. Orada mühendislik fakültesinde özellikle yardımcılarım e, Sayın Profesör Doktor Recep Güneş'e ve Sayın Profesör Doktor Cem Sinanoğlu'na, fakülte sekreterim İbrahim Şener'e huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Çok uyumlu bir çalışmamız vardı. Ancak biz hep şunu yaptık. Önce öğrenci odaklı, sonra Ar-Ge odaklı ve sonra da toplum, toplumsal katkı olarak neler yapabiliriz? Genel stratejilerimiz bellidir. Fakültemizde bunların uygulamalarını, hatta ben e, provasını e, uzun zamandır yedi yıl dekan yardımcılığı ve altı yıldır da sağ olsun Sayın Rektörümüzün de e, ikinci dönem takdirleriyle e, dekanlığımıza devam etmiştik. Güzel şeyler yaptık. Biz bunu yeni süreçte üniversitemize yaymak istiyoruz. Bunu yaparken de tabii ki Her şeyin başında e, idari ve akademik personelin e, özlük haklarını ben çok önemsiyorum. Çünkü onların bizim üniversitemizin bu noktalarda olmasında Sayın Rektörümün ve yönetimin katkısıyla birlikte buradaki gerçekten akademik ve idari personelin katkılarını da ben göz ardı etmek istemiyorum. Onları çok değerli görüyorum. Biz o konularda da gerçekten üniversitemiz içerisinde hep birlikte enerjimizi pozitif tutarak bir sinerji ortamında daha yukarı nasıl çekebiliriz'i çeşitli yöntem ve metotlarla denemeye gayret edeceğiz. Başarı varsa her zaman ödüllendirilecek. Bunları kesinlikle takdir edeceğiz. Tabii bunları yaparken bizim asıl odağımız öğrencilerimiz. Ki ben fakültemde bu noktada öğrenci odaklı faaliyetlerimizde hep olumlu dönüşlerim oldu. Hatta biz hep üniversite sanayi işbirliğini konuşurken öğrenci sanayi işbirliğini nasıl yapabiliriz'i, bu konuda öğrenci staj seferberliğini, Cumhurbaşkanlığımızın ortaya koymuş olduğu bu noktaları fakültede hep öncü olarak yapmaya gayret ettik. Tabii mühendislik fakültesi olunca bunların etkisinin olması da çok doğaldır. Hani ben bunu kendimde ekstra bir şey yapmış olarak görmüyorum. Yalnız ben huzurlarınızda Mühendislik Fakültesinin idari ve akademik personeline de ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Onlar gerçekten benim işimi çok kolaylaştırıyorlardı. Ee, sürekli görüşüyorduk. Bir problem olduğunda hep bir araya geliyorduk. Ee, bu rektörlüğümüz görevinde de inşallah ben bunları devam ettirmekten yanayım. Görüşme noktasında her zaman somut, ileriye dönük üniversitemizle ilgili projelerde açık olduğumu, güzel şeyler yapmak istediğimi ifade etmek istiyorum. Bizim tabii Teknoparkımız bizim için önemli bir yıldız ve değerimizdir. Ee, oranın da e, zaten geldiği noktada çok olumlu çalışmalar var. Burada da biz bunları devralıp e, hani daha üst seviyelere nasıl çekebiliriz'e tabii ki hep birlikte kafa yormaya gayret edeceğiz. Tabii baktığımız zaman kampüs bizim hayatımızın, yaşamımızın, e, hatta şöyle söyleyelim, evimizden sonra belki en çok zaman geçirdiğimiz mekan. Dolayısıyla burayı biraz güzelleştirmek için neler yapabiliriz gayreti içerisinde olacağız. Çünkü bu dokunuşların ben önemli olduğunu düşünüyorum. Nasıl ki idari ve akademik personele özlük hakları anlamında dokunuşlarımız olacaksa, kampüsün iyileştirilmesi anlamında da güzel projelerle biraz daha bir renklendirme, şekil verme anlamında gayretlerimiz olacağını ifade etmek istiyorum. Tabii bu süreçte e, her zaman yanımda olan e, çok değerli arkadaşlarım bana hep destek oldular. Tabii bu desteklerde öncelikle ben e, eşim Perihan Altun'a çok teşekkür etmek istiyorum. E, onlar hakikaten e, her zaman bana destek olmada gayret verdiler.
Hatta şakayla da bazen şey derim, kahrımı çekiyorlar derim. Biraz duygulandım, kusuruma bakmayın. Burada Doktor Mehmet Ab Altun'a, e, optisyen kızım Esma Melike Altun'a ve e, ilkokulda, e, ortaokuldaki kızım Selen Altun'a da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlar bana e, çok fedakarlık gösteriyorlar ve bundan sonra da göstereceklerini e, düşünüyorum. Tabii biz burada bu görevleri yaparken çok böyle duygusallık içerisinde olmadan zamanımızı e, en optimum şekilde kullanmak zorundayız. E, yapılacak çalışmalarda hızlı kararlar alırken ben her zaman istişare yapmaktan, danışma kurulları oluşturarak bu danışma kurullarının e, görüş ve fikirleriyle hareket etmekten yana bir yapım vardır. Ki fakültemizde biz süreci hep böyle e, devam ettirdik. Zaman zaman yardımcılarımla istişare yaparken ismini vermeyeceğim bir yardımcım, hocam e, hani öylesine fikrimizi alıyorsunuz diye düşündüğüm dönem oldu dedi. Ama bazı projelerde, bazı fikirlerde onların fikirlerini uyguladığımı gördükleri zaman da o ayrı bir özgüven verdi bize. Öyle bir aile ortamında çalışma sağlamaya çalıştık. Tabii burada e, en üst eğitim makamının en üzerinde olmak. Bazen düşünüyorum, hani beni çok etkilemedi emin olun şu ana kadar. Tam tersine omuzumda yüküm arttı. Ama bu en üst eğitim makamının en üst görevinde olmayı omuzumuzda bir yük olarak görüp bunu daha yukarı nasıl çekebiliriz gayretiyle zamanımı efektif ve optimum olarak kullanmaya gayret edeceğim. Tabii işin mühendislik yönü olunca da biraz böyle olacak herhalde. Ben daha fazla vaktinizi almadan e, bu devir teslim töreninde Sayın Rektörümün e, hakikaten atamadan itibaren bize nezaketle yaklaşması, beni hemen araması, huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. E, bunlar devir teslim derken bir nöbettir. Bu nöbetleri inşallah hocamız buraya getirdi. Biz de alıp farklı bir noktalara götürmek nasip olsun diye e, ümit ediyoruz. Katılımlarınızdan dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyor. İnşallah hep beraber olacağız. Hep beraber e, yönetimde katkılar ortaya koyacağız. Saygılarımı sunmak istiyorum.